Hello.
Selam.
Nasıl oldun merak ettim. Dünden beri soracağım, bir denk gelemedik.
İdare eder. Buraya alışma evresi diyelim.
Alışırsın ya. Bak bana, evimde gibiyim. Gören de dışarıda evim var sanır.
Yok mu?
Bizim senin gibi yolumuzu gözleyen bir babaannemiz yok.
Anneannem ya. Aklı çıkıyordur şu an ne yapıyorum diye.
Bilmiyor değil mi?
Yok. Bu Leyla Miray olayı ne? Bir Leyla'yım diyor, bir Miray'ım diyor.
O mevzu biraz karışık.
Nasıl karışık?
Ama bak, bu anlatacaklarımı asla ama asla kimseye, özellikle de Leyla'ya söylemeyeceksin, tamam mı?
İyi tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Olay şu. Leyla'yı biliyorsun. Heh, o cepte. Bir de Miray var. Ama aslında yok. Leyla'nın ikinci kişiliği Miray. Disosyatif kişilik bozukluğu, yani çoklu kişiliği var Leyla'nın. Zihin bölünmesi gibi bir şey yani. İki kişiliği var. Biri o gördüğün tatlı Leyla, ötekisi de manyak Miray. Asıl bombayı söylüyorum. Miray Leyla'yı biliyor ama Leyla'nın Miray'dan haberi yok.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl yani?
Çizerek mi anlatayım, nesini anlamadın? Leyla Miray'ı bilmiyor. Bilirse eğer...
Leyla, ne yapıyorsun burada?
Endişelenmemeye çalışarak soruyorum. Ne yapıyorsun?
Kalp. Kalp yapıyorum.
Neden kullanmadığın sol elini yapıyorsun bunu?
Çünkü Beste solak. Yaralar da sol kolunda. Yani kullanmadığı elini kullanması lazım onları yapabilmesi için. Ben de o yüzden kullanmadığım elimle çizmeye çalışıyorum. Kalemle çizmek bile bu kadar zor kaldı ki kesici alet.
Yani bunu kendi kendine yapmadı. Biri ona anladım.
Hadi yürü gidiyoruz.
Nereye ya?
Gel gel.
Yalan söyledim ya. Bak vallahi bak yalandı. Ben Mustafa'yı kandırmak için uydurdum. Gerçekten yalan söyledim.
Özge. Tamam yeter. Leyla. Hadi sen de odama geç.
Hayır, bir dakika. Ben ne olduğunu anlamak istiyorum. Buraya gelme sebebim panik atakların dediniz bana. Öyle söylediniz.
Evet öyle. Sadece senin bilmediğin birkaç küçük detay var. Onları da konuşarak halledeceğiz hadi.
Yalan söylediniz. Bana yalan söylediniz. Ha, Miray kim? Kim bu Miray denilen? Ben anlamadım ki hiçbir şey. Özge, sen bana doğruyu söylersin. Doğruyu söyle bana. Benim içimde yani bir daha mı var? Özge. Özge.
Özür dilerim Leyla.
<laughs> Ay senin şu yüzünün halini görmek var ya her şeye bedel ha. Vallahi bak. Aptalım benim ya. <laughs> Ay. Ay senin şu çırpınışların beni bitiriyor. Vallahi bak bitiriyor yani. <laughs> Ay, kızım var ya bak ama ciddi ciddi sen aşırı boş boğazsın. Hatta ve hatta çok pis bir dedikoducusun. Ama yanlış ata oynuyorsun Özgeciğim. Dikkat et. Ay Leyla'cığım olsaydı şimdi burada ayılıp bayılmıştı senin şu boş gevezeliğin yüzünden. E tabii yani hayal ürünü olduğunu öğrenmesi onun gibi çıt kırıldım birine bitirirdi. Mahvederdi. Değil mi? <laughs>
Ucuz yırttık.